Yeni bir videoyla daha karşınızdayım. Bu videomuzda ne oynuyoruz? Şey oynuyoruz. Şey ne? Ne? Şey de ya Game Wizard oynuyoruz. Oldu mu? Oldu. E e. Oo! Ay! Zevkliymiş la. Ha tamam. Yürü git. Yürü git lan. İlla fil. İlla fil. Oğlum Fin'i zorlamayacaksınız. Adoket yapar vallahi. Yo, adoketi bizim e, şey yap. Buz kralı adoket yap. Adoket. Aha. Ama akat adoket yapıyor. Ya kalk işte ya. Jake öldün mü? Ya niye olmuyor? Olmuyor. Ya çıka çıka sen mi çıkıyorsun? Sen nesin? Efe. Tamam ben de Efe. Ne diyoruz oğlum biz? Jack lazım buraya. Jack lazım. Biliyor. Biliydim böyle olacağını. Biliydim, biliydim. Bilmeyeyim mi? Bileyim. Ee, ee ne? Allah. Tövbe estağfurullah, tövbe tövbe. Abi deli diyorlar ya. Bir batayım diyor ya, bir sus ya. Ben deli oluşumu bir görseniz var ya. Daha deli değil. Bir deli oluyorum var ya ben. Senin ağzını yüzünü kırarım. Lan dedek. Nerede bile lan? Lan dedek. <laughs> Ateş baba, ateş prensesine bakayım. Breaking up sus lan. Bomba niye atıyorsun? Ben sana at mı dedim? Evet atsın. Bu kralı sen lazımsın bana. Oğlum adoket yap şunları. Ado bir de az o şeklinde. Ket. Oha! İyice birikti. Bayağı bekleyeceğim. Uf, abi çok büyük. Oh, ölmüş. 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 Lan niye lan? Bir de sen mi çıktın başıma lan? Pimo'yu mu istiyorsunuz?
It's Bimo time!
Pimo time.
Biba! Abi kaçtı. Biba! Abi niye kasıyor bu? Gizli tünel. Burada bir şeylik var. Yokmuş. Var dedim ben. Yok. Ben var bir şey dedim. Ben burada bir şey var dedim.
Little Finn is buff and tough.
Abime görüyor buraları. Şimdi gözükmüyor mesela. Lan dikenliymiş. Lan geri git. Git. Para almaya gerek yok ya. Deli oluyor oğlum bu film. Film deli. Sen bana. Oğlum film gibi ben de deli oluyorum. Çık işte ya. Çıkmaman lazım değil mi illa? Çıkman aman ya boş ver susun. Ya ben. Vay bu ne çizgi bir şey oldu.
You didn't see me drawing?
Ben çizdim.
It's a little something I've been working on in real life. That's my lumps potion.
O yumruklu iksiri. Ha yumrulu.
That's right, boys. I isolated a key strain of the lumps affliction and mutated it to have a temporary effect on the subject. It's mostly harmless.
Al bakalım.
Oh yeah, it's lumpy time.
Aa uçabiliyoruz mu?
Oh my glob.
Aa aşağı inemiyoruz bu sefer ama.
Oh my glob.
Ah! Yumrulu iksiri gitti.
Oh yeah, I'm lumpy.
Nasıl?
Oh my glob. Oh my glob.
Abi!
Oh yeah, it's lumpy time. So lumpy awesome.
Sen var ya sen.
Oh yeah, it's lumpy time.
Sen var ya sen.
Oh yeah, I'm lumpy.
İlla bir şeylik yapacak.
Oh yeah, I'm Lumpy. Oh my glob.
Şey olacağım lan. Ateş prensesinde nasıl oluyor?
Toad's freaking out.
Ateş prensesi yumrulu oluyor mu? Aa. <laughs> Abi tipe bak. Aa, tabii. Bimo.
It's time.
Bimo sen nasıl şey oluyorsun? Abi şu tipe bak ya. Abi şuna bak. Geçtim. Bunu da aldım. Geç kardeşim geç. Hop. Kaldık. Kaldık.
You're hurting me.
Anam bu ne? Bir yere götürüyor beni. Nereye götürüyorsunuz hırsızı? Kız kaçıranlar oğlum bu. Evet. Aa! Aa! Cem! Lan dostum seni çok özlemiştim. Boss'a mı geldik? Boss mu çıkacak? Niye? Hayır yine bu adam geldi. Abi gelir lan.
Noodle Wizard, you're just the worst.
Evet kötü.
No way! I'm an artiste! Check art!
Hat. Manyak lan bu. Lan! Lan manyak lan bu. Manyak lan bu. Ulan bu hakikat manyak. Hakikat manyak lan bu. Lan bu manyak. Lan bu manyak. Manyak lan bu. Manyak lan. Manyak oğlum bu. Bir manyak öldürdü lan.
It's time.
Abi yine yedi. Ya oğlum sen var ya sen. Oğlum ne istiyorsun değil mi illa? Ado chat yapmasını istiyorsun değil mi?
Stuff.
Lan git ya git git git. Lan. Abi korkuyorum lan ben. Bu kralı içinden çıktı lan, ruhu çıktı içinden. Lan. Sus! Abi yeme sen beni, yeme sen beni, yeme. Ah. Manyak lan bu. Abi manyağın teki lan bu. Boss dedik ne çıktı lan? Abi manyak mısın?
Üf. Abi ne dedik, ne çıktı ya? Boss dedik, boss dedik, bu ya. Ya yürü git. Yürü git. Bomban da mı var senin? Ee, abi korktum ya. Abi onun iki canı kalmış.
It's fighting time!
Spiding time mı dedi? Spidey time. <coughs> Öksürdüm mü hapşurdum mu bilemedim.
Checkity checkpoint.
Ya. Oh. Gel Bimo. Abi çok korkuyorum lan. Korktum be. Onun da ah ha ha diye bağırıyor. Yiyor bizi, dişleri falan korkunç la bu. Abi çık işte. Çık işte. Çık. Gıt mısın nesin ya? Çık işte. Ya pı. Ya! Şuradan çıkamıyorum, deli oluyorum abi. Ya au deme lan düdük. Aç işte, aç işte. Seni var ya. Aç işte. Lan aç aç. Ben sizi var ya. Hep siz çiziyorsunuz değil mi lan?
You're hurting me.
Oğlum buraya bu kralı mı lazım? Yok geçemiyorum. Normal sen gel bakalım.
Fighting time!
Ya Spidey Time ne ya? Döverim oğlum seni. Döverim oğlum. Ne demek lan? Ya. Oğlum yürü git. Salak. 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 Öyle ölürsün. Ya! Deli olacağım abi. Şu level'ı bir geçemedim. Ben seni var ya. Ya. Lan yürü git. Ya yürü git. Lan içimdeki iblisi çıkaracaksınız değil mi? Film lazım bu iblis. Lan ne diyorum, tövbe estağfurullah tövbe. Abi. Bimo. Niye ölüyorsun?
I'm for reals ready.
Ölme Bimo. Bir daha ölürsen ağzını kırarım seni. Lan yürü git.
Yürü git lan. Salak. Aa bilmiyordu. Aa burada geçit mi varmış? Tabi var lan. Ama nasıl fırladın sen oraya kadar?
Hey man, I think it's sandwich time for my belly.
Okay, dude, we can have more crazy book adventures after we sandwich it up. I'm sure no one will touch the magic book while we're gone.
See you soon, Book.
Later, book!
Bitti mi?
Ooh, what's this?
Buz kralı sen salaksın. Sen zaten seni çizdim.
Some sort of magic book and a big fat pencil. Looks like no one's around. Wow, look how handsome he is. That's the most handsome drawing I've ever peeped. Ooh, all the doodle ladies are gonna love this guy. Go forth, little Ice King. Don't do anything.
Ben seni aldım zaten.
Check me out, nerds.
Ben seni zaten aldım. Adoket yapıyorsun sen. Biliyor musun? Ya bu krallarını değiştiriyor. Allah'ını seviyorsan bu ne?
No finish, Boxing time.
Bimo en iyisi.
It's Bimo time!
Bimo time tabi. Bimo time. It is Bimo time. Bimo. Tamam iyice salaklaştı. Bimo! Bimo. Bimo adamınız lan. Bimo en iyi adam. Tabi lan. Bimo en iyi adam.
Hey!
Ben gerçekten bir gerçek adamım, en iyi derim.
What a good-looking guy.
Prensesi niye çizmedik biz?
Check me out, nerds.
Bu kralı falan prensesten can.